Merhaba, Gülcan Sönmez'de Astroloji ve Yaşam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Mart ayı aylık burç yorumlarıyla karşınızdayım ve yükselen oğlaklarla başlıyoruz. Sevgili yükselen oğlaklar, yirmi Mart'a kadar Güneş Balık burcunda olacak. Neptün ve Venüs de Güneş'e Balık burcunda eşlik edecek ay içerisinde. Zihniniz bu ay çok yoğun ve karmaşık olabilir. Kararlar almakta biraz zorlanabilirsiniz ya da yön belirlemekte zorlanabilirsiniz gibi duruyor. Zihinsel olarak odaklandığınız konu ya da konulara kendinizi fazlaca kaptırabilirsiniz. Zihnen bu kadar yoğun olmak sizi biraz yoruyor gibi görünüyor. Dolayısıyla biraz enerjiniz düşebilir. Bu ay biraz gereksiz harcamalara odaklanma riskiniz var. Gereğinden fazla ya da gereksiz bir konuya harcama yapabilirsiniz. Bu ay finansal konularda dikkatli kararlar almaya çalışmalısınız. Kardeşler, akrabalar, komşularla ilgili çeşitli gündemleriniz olabilir. Özellikle onlardan duyabileceğiniz haberler olabilir gibi görünüyor. Eğitim planlarınız varsa eğer eğitim planlarınız için oldukça güzel bir dönemdesiniz. Özellikle sanatsal konulara ya da spiritüel konulara ilginiz varsa bu konularla ilgili eğitim almak için oldukça güzel bir dönemdesiniz. on üç Mart'ta Balık burcunda bir yeni ay gerçekleşecek. Kardeşler, akrabalar ya da komşularınızla yapacağınız bazı sohbetlerin, bazı konuşmaların size ilham kaynağı olması durumu söz konusu. Bu konuşmalardan sonra bir çeşit zihin açıklığı yaşayabilirsiniz, fark ediş yaşayabilirsiniz. Zihninizde şimşekler çakabilir, bağlantılar netleşebilir bazı konularda. Kader bir şekilde adeta onlar vasıtasıyla, yani kardeşler, komşular ya da akrabalar gibi birileri vasıtasıyla size gitmeniz gereken yönü fısıldıyor gibi. Size yapmanızı tavsiye ettikleri konuya zaten ya ilginiz var ya da yeteneğiniz var gibi görünüyor. Dolayısıyla bu alana doğru ilerlemek sizin için oldukça doğru bir yön olabilir gibi duruyor. yirmi Mart'ta Güneş Koç burcuna geçiyor. Ev, yuva, aile konularıyla ilgili gündemleriniz yoğunlaşabilir. Ev alabilirsiniz, ev satabilirsiniz, yeni bir eve taşınabilirsiniz, ev kiralayabilirsiniz, evinizi kiraya verebilirsiniz, evinize yeni bir eşya alabilirsiniz, evinize tadilat yaptırabilirsiniz. Ailenizle ilgili haberler, ailenizle birlikte yapacağınız planlar, ev kurmak, aile kurmak, evlenmek, çocuk sahibi olmak gibi konular gündeminizde olabilir gibi görünüyor.
yirmi sekiz Mart'ta Balık burcunda bir dolunay gerçekleşecek. Bu dolunayda planladığınız bir eğitim varsa eğer buna odaklanabilirsiniz. Eğitim alacağınız alanda disiplinli çalışmalarınızla göz doldurabilirsiniz. Eğitim veriyorsanız şayet hazırlamış olduğunuz eğitim içerikleri çok dikkat çekici olabilir. Özellikle kendinizden emin hareket etmeye, çekingen davranmamaya çok dikkat etmelisiniz bu ay. Örneğin eğitim veriyorsanız sadece içeriğin dolu olması tek başına yeterli olmayacaktır. Hedef kitlenize doğru bir şekilde eğitim içeriğinizi detaylıca anlatabileceğiniz ve bu eğitimin çok kaliteli, iyi ve ciddi birikimlerle hazırlanmış olduğunu anlatabileceğiniz çalışmalar içerisinde olmanız gerekiyor. Aksi takdirde yeterince fark edilememe riski taşıyorsunuz. Eğitim alacaksanız da kesinlikle çalışkanlığınızda ön planda olmak durumundasınız. Mütevazi davranmamanız gerekiyor. Mütevazi davranırsanız da tevazudan maraz doğabilir gibi, tevazunuz aleyhinize kullanılabilir gibi bir gökyüzü görünüyor. Dolayısıyla her ne yapıyorsanız kendinizi çok net ifade etmelisiniz ve ben yapıyorum diyerek ortaya çıkmalısınız bu ay. Mart ayının size güzellikler getirmesini diliyorum. Biliyorsunuz ki burç yorumlarını daima yükselen burçlara göre yapıyoruz ve yaptığımız yorumlar genel anlamda gökyüzündeki transitlerin yükselen burçlara göre yorumlanması şeklinde oluyor. Elbette ki asıl olan sizin bireysel doğum haritanız. Yükselen burcunuzla birlikte güneş burcunuzun ve ay burcunuzun yorumlarını da dinleyerek üçünün ortak sentezini alırsanız eğer kendi haritanıza biraz daha yakın bir yorum elde etmeniz mümkün. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.